Aleykümselam. Hoş geldin.
Erdinç Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Erdinç Yumrukaya, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü ziyaret etti. Erdinç Şirketler Grubu'nun kuruluşunun kırk altıncı yılı dolayısıyla bu sevinci Başkan Ergün ile paylaşmak için ziyarette bulunduğunu belirten Yumrukaya, kendisini konuk ettiği için Başkan Ergün'e teşekkürlerini iletti.
Bugün Sayın Başkanımı ziyarete geldim. Tabii e, Manisalıların bildiği bir şey var ama bir kez daha söylüyorum. Biraz daha genç nesile söylüyorum. Cengiz Bey benim hem arkadaşım hem de kadim dostumdur. Biz hep anlatıyoruz. Biz Manisa'nın Manisa'nın çocuğuyuz ve Manisa'da büyüdük. İnşallah burada da e, hayata gözlerimizi yumuyoruz. Ama Cengiz Başkan'la şöyle bir şey anlatıyorum her yerde. Ben onun e, babasında, o benim annemin cenazesinde mezarlarımızı gömerek kol kola çıkmış olan birisiyiz. Dostluğumuz bu kadar büyük ve bu kadar derin. Aslında işlerimiz çok yoğun nedeniyle çok az görüşebiliyoruz. Çünkü en son programımızı yaptığımız zaman galiba iki bin on sekiz yılıymış diye düşünüyorum.
Oldu mu iki sene?
Galiba öyle oldu diye düşünüyorum. iki bin on sekizde çok ciddi bir program yapmıştık. Türkiye geneline program yansımıştı ve sansasyon olmuştu. Ve o belki birileri Türkiye'yi kenetledi. Belki o sözünden sonra Ankara'dakiler kendilerine çeki düzen verdiler ve birlik ve beraberliklerini çok daha iyi anlattılar diye düşünüyorum. Sayın Başkan'ın yaptıklarını biliyorum. Takip ediyorum. Çok keyif alıyorum. Manisalılara keyif alıyor. Bir tek sıkıntısı var Manisalıların. Söylüyorum çünkü şimdi berberden gelirken söylediler. Sayın Başkan'ı az görmelerinden şikayet var. O bakımdan nasıl yapacağız bilmiyorum. Ama Cengiz Başkan'ı herkes sevdiği gibi biz de çok yakından takdir ediyoruz. Ve onun daha güzel günlerde, daha iyi yerlerde olması için de biz e, dualarımızı esirgemiyoruz. Bugün de beni kabul etti, çok teşekkür ederim. Erdinç Şirketler Grubu'nun kırk altıncı yılıydı. E, Manisa'da olmadığı için telefonlaşmıştık. Ama bugün kahve için davet etti. Kahveye geldim ve kırk altıncı yılı kutluyoruz. Teşekkür ederim.
Ee, başta şahsınız olmak üzere bütün E T V e, biriminde, televizyonda çalışan arkadaşların e, bundan sonraki süreçte çok daha güzel hizmetlere imza atacağına inanıyorum.
İnşallah.
İnşallah Allah sağlık sıhhat versin. E, bir kırk altıları daha evlatlarımız görsün.
Görün. <laughs>
E, biz görürüz görmeyiz bilemeyiz.
Evet.
Rabbim ne yazdıysa olur.
Doğru söylüyorsun.
E, sonuçta <clears throat> tabii ki yıllardan beri Manisa'nın yükünü taşıyan bir kardeşimiz olarak e, sesini duyuran, Türkiye'ye de duyuran, dünyaya duyuran bir hizmet ifade ediyorsunuz.
Evet.
O yüzden ben tebrik ediyorum tekrar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
E, tabii bizim yıllar öncesi Manisa'da ilk defa kurulan bir MAGİAD başlangıcından, o süreçlerden gelen dostluklarımız hala e, unutmuş değiliz.
Evet. Doğru söylüyorsunuz. Değil, doğru söylüyorsunuz.
E, çok şeyleri aynı parti çatısı altında da yaşadık.
Aynen doğru söylüyorsunuz.
Hep beraberliklerimiz oldu.
E, sonuçta her şey, her nasip meselesi.
Nasip mi? Doğru söylüyorsunuz.
Bizler de bugün bu makamları e, icra etmeye çalışıyoruz. Vatandaşımızın verdiği güvene layık olmaya çalışıyoruz. Tabii ki yeni binaya da bekleriz.
İnşallah.
Manisa'ya e, önündeki en az elli senesini, yüz senesini götüren bir büyükşehir binasını da kazandırmanın gururunu e, yaşıyoruz birkaç aydır.
Evet.
Tabii görüşememe ve sahaya çıkamama noktası son bir buçuk iki yıldır bu korona sebebiyle e, yaşanan bütün dünya genelindeki bu illet hastalığın sebebine dayanıyor.
Doğru söylüyorsunuz. Doğru.
E, biz de yaş itibariyle artık daha çok hassasiyetle kendimizi korumamız gerekiyor. Tabii ki son bir iki haftadır artık kamu kurumları olmak üzere, sayın milletvekillerimize olmak üzere başladığımız bir e, kabulümüz e, sürecini başlattık.
Başladı.
E, bundan sonra artık e, çok daha sahada olmanın e, çabası ve gayreti içerisinde olacağız. Bugün tekrar e, sizin de gelmiş olmanız bizleri mutlu etti. Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Yanlış başkanım bir şey var biliyorsunuz. Ee, bu e, köprü açılışı var ya bizim itfaiyenin önündeki köprü açılışına geldiğiniz zaman ben sizi karşılamıştım.
Evet.
Sonra orada dedim ki Sayın ben yürüyen merdivenden bahsediyorum.
Yürüyen merdiveni.
Ee, sonra dedim ki başkanım televizyona program yapacağız dedim. Geçen gün de bu hatırlatmalar var ya Face'te o çıktı karşıma. En kısa sevgili Manisalılar efendim en kısa zamanda Sayın Başkan'la yaptığını anlatacağız. Ve e, şu anda bana verilen hediye çok önemliydi. Bu şimdiye kadar niye başkasının aklına gelmemiş diye düşünüyorum. Ama Sayın Cengiz Başkan'ın bir önemli şeyi vardır. Hep enleri yapar, ilkleri yapar. Yine e, Osmanlı tarihini anlatan veya Manisa'yı anlatan çok e, özel bir hediye verdi. Çok teşekkür ederim. Bunu en kısa zamanda, tarihini bugün koymayalım ama en kısa zamanda program yapalım başkanım.
Olur.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Yumrukaya'ya Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle otuz sekiz akademisyen tarafından hazırlanan yüzüncü yılında Milli Mücadele Döneminde Manisa isimli dört ciltlik kitap serisini armağan etti.
Mücadele döneminde Manisa kitabımız. Üç tane tarih profesörümüz, otuz sekiz tane doçentimizin iki yıllık çalışmaları sonucunda ortaya çıkan dev bir eser. Bunu bütün Türkiye'de kütüphaneler olmak üzere her yere, kamulara gönderiyoruz ve değerli dostlarımıza, herkese ikram ediyoruz.
Harika bir şey.
Bir tarih var burada.
Bence de şu kaç yıllık tarih diyelim?
Ee, unutturmamak lazım.
bin dokuz yüz yirmi, yirmi üç. Bence de. Bence de.
Çocuklarımıza Manisa'nın geçmişte yaşadıkları bir büyük bir e, hazine değil.
Bence de. Bence de. Cengiz Başkanım zaten Manisa'ya bir takım eserler kazandırdı. Çok fazla kazandırdı ama bu bana göre kazandırılan en güzel eser. Çünkü bizim çocuklarımıza ve torunlarımıza anlatacağımız bir şeyimiz yoktu. Yarım yamak anlatıyoruz ama şu anda bunu hem okuyacaklar hem de yaşayacağız.
Aynen öyle.
O bakımdan e, çok teşekkür ederim. Yani Cengiz Başkan bir ilke daha imza atmış ama bu bana göre yapılan köprüler, hizmetler, her şey çok güzel. Manisa'dan alkışladığım bir şey değil ama bu, bu çok fazla bir şey.
Bu Manisa'nın tarihi, tarihi, yangın döneminde yaşanan hadiselerin hepsi burada.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet efendim, buradayız.